Of, abi yavaş ya.
Yavaş yavaş. Zaten küçücük beyni vardı, o da gitti.
Osman, sende çok hasar var mı la?
Oğlum benim kaporta sağlam, siz kendinize bakın.
Şş, al lan şunu sür de mikroplarını temizlesin.
Ya Mahmut Baba, e, ben senin de müsaadenle diyorum ki Yaren'i kaçırayım.
Öz! Kimi kaçırıyorsun lan sen?
Yok yok, o, o anlamda değil yani. Hani böyle bir deniz kenarına götüreyim, bir çay içeyim falan babında yani. Hani çok istiyorsan hatta sen de gel. Bugün hani top sahasındaki şeyi tartışırız, masaya yatırırız falan.
Allah Allah. He lan. Doğru söylüyorsun ha. Sen, ben, Yaren böyle gidelim parka. Böyle dedikodu yapalım ya. Doğru söylüyorsun ya.
Aynen.
Lan adamı çıldırtma lan. Bas geç git lan. Zıvanadan çıkarma beni.
Tamam canım ya, evden çıkmak istemiyorsan ben size gelirim. Yaren'im çay demler, ben de bir kuru pasta falan alırım. Ha Mahmut Baba?
Lan oğlum bana baba deme lan. Baba deme bana lan. Lan oğlum beni iyi dinle bak şimdi. Beni iyi dinle. Bak bir, ben senin baban değilim. Aha bu iki. Senle ben yemeğe değil tuvalete bile gitmem. Aha bu üç. Kızımı bir daha görmeyeceğim. Aha da bu dört. Şimdi buradan defol çık.
Beş iş biri.
Lan oğlum çık lan. Çıldırtma lan adamı çık lan.
Tamam da yani biz niye böyle olduk ki ya Mahmut Baba a- abi yani? Abi biz ne kadar güzel ilişkimizde bir yani mesafe kat etmiştik. Belli zorlukları aşmıştık. Şimdi ben niye yine bu muamele görüyorum ya?
Lan Osman beni çıldırtma oğlum lan. Yürü bas git lan. Hadi lan bak.
Yok, bence biz bunu oturup konuşabiliriz.
Lan çık diyorum lan. Neyi konuşacaksın lan?
Hadi kolay gelsin.
Allah'ım yarabbim ya. Oh.